Ve alkış! Hoş geldin yar.
O zaman Konulu'nun dördüncü bölümü başlıyor arkadaşlar.
Abi malum final haftasındayız. Siz böyle arada konuşun, ben ders çalışayım. Yani ha, siz şey
Tamam tamam.
Sınav ne zaman?
Final bu yarın sınav, sınava gireceğim bu arada.
Yarın sınav var.
Aynen.
Çalış lan. <laughs> Sonra bize bok atarsın çünkü.
Nasılsın?
İyi. Sınavdan çıktık. Bok gibiyiz. <laughs> Böyle hiç mutlu değiliz. Doğu diyelim. Doğudan gelen genler.
Şimdi e, daha sonra Görkem arkadaşımız uğraşacak. O yüzden ben şöyle yapayım şimdi.
Evet arkadaşlar, siz de hoş geldiniz. Hatta bu hafta arka fonumuz da biraz daha kalabalık.
<laughs> Yo, iki kişi.
Bu arada bomba videosunu izledim, inanmadım ben ona.
Niye?
Nasıl bilmiyorum, bir inanmasın yani. Böyle sanki
Yok, kayıtları var da yayınlamadım.
Görkemciğim, inanmıyorlarmış bomba yediklerine. Yani kanıt lazım diyor.
kanıt lazım.
Bir de sen tüm izleyenlere dedin ya, YouTube'da tüm izleyenlere diye algılanmış.
Neden bu kıyafetlerdeyiz? Onları da açıkla bence.
Aa evet. Önce ondan bahsetmek isterim. Hani şu yeni bıyığımız, yeni favorilerimiz. <laughs> Röpte şambırımızla. Geçen hafta cumartesi günü biz yeni bir içerik ürettik arkadaşlar. Yeni bir içerik çektik daha doğrusu. Üretmek Allah'a mahsus da. Bu içeriğimizde biz yetmişlerde üç polisi canlandırıp başka bir konuya bakma. Başka bir e, cinayeti çözmeye çalıştık.
Değişik bir yemek yapacağınız zaman makarna dışında ne yiyorsunuz?
Salçalı makarna. Yani makarnanın fantazilisi. O kadar yani.
Fantezilisi.
Aynen. Makarna yine değişik makarna. Salçalı makarna falan.
Salçaya pul biber ekliyorlar, nane ekliyorlar.
Adım Furkan Çelik. Öğrenci Sesi Karton'un adminiyim. Aynı zamanda milyonlarca insana ulaştık. Hürriyet Gazetesi'ne çıktık.
<laughs> Karton hikayesi nereden çıktı?
Karton hikayesi abi, Türkiye'de yapılan farklı bir şey istiyorum sürekli. YouTube'a girdim, TikTok'a girdim, battım. Sonra dedim ki ne olabilir, ne olabilir? Kartonu tutturduk. Amerikalı set bunu yapıyordu ama Türkiye'de yapan yoktu.
Aynen.
Ondan bir esinti aldık. Yaptım, dört ay boyunca tutmadım. Furkan Çelik şahsi olduğu için tutmadı. Sonra üniversite sayfası açtım. Üniversite sayfasında dedim ki farklı gireyim. Kartonlarla girdim. Mesela bizim ünlü iç sesiydi. Bir baktık ki insanlar deli gibi yağmaya başladı. Bir fotoğraf yedi milyon keşfet aldı. Ama halen İDÜ'nün iç sesiyiz. İzmir Demokrasi Üniversitesi. Millet şey dedi ki İzmir Demokrasi'den bana ne dediler. Ben dedim ki bunu öğrenci sesi karton yapayım, genel olsun, herkes gelsin. Öğrenci sesi karton yaptıktan sonra günde bin kişi gelmeye başladı. Bir günde bin kişi. Bir günde bir takipçi. Bir günde bin takipçi. Böyle böyle on üç K'ya kadar çıktık. Ya bizi seven grubu seviyor, kartonu seviyor. Mesela az önce bir fotoğraf çektik ya, sen geldin kafayı buraya koydun. O böyle şey yaptı. Mesela geçen bir şey paylaştım. İşte e, vizeleri mi asılsak, tavana mı asılsak karar veremedik diye boynuma ip bağladım, böyle bir post çektim.
Ya bizim genelde konulu olduğu için şey, e, herkes bizi yanlış anlıyor.
İşte o yüzden karton da öyle ya.
Biz aslında hiç bel altı konuşmuyoruz yani. Elektrik faturasından sonra tavuk yiyemiyoruz. Bize tavuk gönderirseniz seviniriz. Görkem şuraya baktık bu arada. Burası kadrajda var mı?
Biraz daha sonra.
Görkem.
Tamam. Gene bizi dinlemiyor.
Burası. Abi ama yeter ama bak. Tamam, ben bir hikaye anlatacağım babaannemle alakalı.
Abi dur şimdi konu başlığını açtık, şimdi ona gelecektik. Babaanneyi program sonunda anlatırsın. Okey mi?
Oğlum babaanneme inşaat mı kuracaksınız? <laughs> Hayırdır ama. <laughs>
Abi felaket zor. Benim evde arkadaşım bak yemin ediyorum geçen sene pandemide evde botla dolaşıyordu. Bak evde botla dolaşıyordu. İnsan evde terlikle dolaşıyor.
Çok mantıklı.
Bunun ev botu vardı.
Niye su mu basmıştı?
Montla geziyor. Ya ev çok soğuktu.
Ha. Tam botla dolaşıyor deyince.
Adam yemin ediyorum evde botla. Buradan Serhat ev arkadaşım. Bak yemin ediyorum. <laughs>
<laughs> Bir yana düşünsene evin ortasında bot var ve <laughs>
Sevgilim.
Geçtiğimiz haftalarda Hakan Sabancı oyuncu Dilara Aksüyek ile görülmüş ve ardından aşk dedikoduları, dedikoduları çıkmış. Hemen ardından Deren Talu'nun on sekizinci yaş gününde Deren Talu ile birlikte görünen Hakan Sabancı ondan sonra da kimliği belirsiz bir sarışın kadınla beraber görülmüş. Eski sevgilisi Aygün Aydın'ın da Hakan Sabancı'nın grup seks parti, partilerinde bulunduğunu
Heyecan yaptım.
onda Görkem daha çok heyecanlanıyor. KONULU ol.
ekran başındaki izleyicim ve sayın konuğum. Şimdi size çok güzel bir tablo çizeceğim. Çünkü biraz değişik ve alengirli bir konu.
Hmm.
Şurada Hakan Sabancı var. Görkemciğim sen buraya Hakan Sabancı'nın ismini koysan da olur. Şimdi fotoğrafını koyarsan şey olabilir, sıkıntı olabilir.
Niye?
Şurada Dilara Aksüyek var. Burada Derin Talu var. Deren, Deren Talu var. Burada da kimliği belirsiz bir sarışın hatun var. Burayı içeri koyarsın. Ee, soru işareti.
Tamam onu artık bırak Görkem'e.
Klasik. Bak.
Devam et.
Kesişim noktası Hakan Sabancı. Hakan Sabancı önce bu hatuna, sonra bu hatuna, sonra bu hatuna evriyor ve bunlar çok kısa bir süre içinde oluyor, tamam mı?
Tamam.
Ardından da eski bir hatun var. Onun adı da neydi bakalım? Aygün Aydın. O da şurada. Tamam mı? Önünde duruyor. Bu diyor ki ha, kameraya bak.
Bakma.
Hayatım bakmıyor.
Ama bu diyor ki Hakan Sabancı bunlarla grup seks partisine gidiyor diyor.
<laughs>
Daha önce Hakan Sabancı'dan hamile olduğunu da söylemişti. Hatta bunu Instagram'da falan paylaşmış böyle nazar boncuklu ama öyle bir şey yok. Yani hayal ürünü.
Sırf kolpa kadın yani.
Heh. Düşünsene böyle bir ilişkin yani. Senden, senin haricinde söylüyorum. Düşünsene böyle bir ilişkin var. Hakan Sabancı'sın.
Bir düşünsene.
Abi düşünemiyorum. <laughs> Grup Seksler Aygün.
Buradan Hakan Sabancı'ya seslenmek istiyorum. Hakan'cığım senin gibi insanlar yüzünden şu erkeklerin e, adı üç paralık oldu. O yüzden hani kadından kadına koşmakla olmuyor bu işler. Hayır varsa taktiğin gel bize de göster. <laughs>
Emre geldi. Özyurt Muhammed geldi. Yavaş yavaş geliyorlar.
Bunlar inşaatçılar mı? <laughs>
Ee, geliyorlar, geliyorlar yirmi.
on üç, on altı, otuz beş, kaç, yirmi.
Bu Furkan Çelik bu arada aynen.
Yanlış yerde olmasın.
<laughs> Sayfada olmasın da.
Aydın ne haber? İyi baba, senden ne haber?
Bugün KONULU kanalına e, davet edildik. Ceza yedim. Ceza olarak da parmaklarıma oje sürdüler.
Çok yakışmamış mı?
Parmaklarıma oje sürdüler amına koyayım ya.
Evet, tak taklit alalım.
Taklit mi? Oha. <laughs>
Aa vallahi inşaatçı çıktı birisi.
Evet, inşaatçı bak. Bizim okuldan olan var mı? Buradan ses çıkarsın. Ne bileyim, bunlar hep şaka kardeşim. İnanma bunlara.
Ben geçen hafta yok.
Nevin gerçekten yaptı.
Bir önceki hafta mak...
Rojin kesinlikle yaptı. <laughs> Bunlar senden <laughs> akrabalar mı?
Evet.
Amcaoğulları. Amcalar.
Büyük amcam.
Yarın sınava ojeyle git.
Büyük amcam diyor dört yaşında. <laughs>
<laughs>
Küçüğü yeni doğmuş.
Mi?
Ojelerim de
Ojeleri göster abi, göster. Evet.
Evet.
Biz yaptık.
Bu bir cezaydı. Canlı yayın cezasıydı.
Kocaman bir alkış.
Cezamı
Bir isim alayım abi şu an gerçekten kim? Ya sana göre Türkiye'nin en güzeli. Konuyu bağlayalım çünkü ikinci konumuzu kapatalım. Bitsin.
Tamam.
Evet.
bana göre en iyisi Çağatay Ulusoy nokta net.
Yakışıklı olarak mı? Benim valla taksicim Metin abi var. Metin abiye selamlar. Bence e, Metin abi dünyanın en yakışıklı erkeği ve Görkem'le bir birliktelik yaşamak istiyor. Ee, eğer yorumlara yorumlara otuz bir tane yorum gelirse Görkem e, bu anı videoya alacak ve paylaşacak. Teşekkürler.
Harika bir ekipti. Çok eğlendim. Daha çok yükseleceğinizi düşünüyorum. Bu ekibe tebrikler, teşekkürler.
Süpersin. Teşekkür ederim. Bizi alkışlayalım.
Tamam. Final mi?
Furkan'cığım o zaman sana buradan teşekkür ediyorum. Programımıza geldin. Gerçekten neşe kattın. Mükemmel hikayelerin var. beş sene sonra sevgilinle olan e, birlikteliğinizin gidişatını merak ediyorum.
<laughs>
Düğüne biz de geleceğiz.
Evet. Nikahına beni de çağır sevgilim.
Ben bir koli kartonla geleceğim.
<laughs> Karton takıyor.
Aa,
Türkler.
Başlıyorum.
okul, okulda çok Kürt arkadaşım var.
Ve Furkan konuğumuzdu.
Linç yerim.
T.
Şek.
Kürt ama.
La! Kestik.
Deniyormuş yani.
Vay be. Bugün de bir şey öğrendim.
E daha fenası var yani. Ulan kayda girseydik keşke, bunlar ne güzel muhabbetler aslında.
Kayıtta galiba.
Abi.
Kayıtta mıyız şu an?
Kayıtta mısın?
Kayıt akıyor.
O derece mi ya?
Peki reis.
Ya, ya yıllardır bu anı beklemiş gibi. Kayıt akıyor.
Selçuk, Selçuk saldı şu an.
Adam olun lan falan diyor. <laughs> Şarkı falan. Sonra baktım öyleymiş ya. Biz o şarkıları dinleyerek büyüdük. Hatırlarsınız belki hani işte e, bekle yine deli yazlar gelecek. Gecelere hazlar yağacak falan diye bir şarkı. Şarkının ilk cümlesi en sıcak yazdı her güzel azdı. Ben hatalarım için sana yaptıklarım için. Çok güzel bir şarkı değil mi ya?
Ne yap?
Ya arıza bende mi? Bak burada kadın arkadaşlarımız da var, soruyorum. Bende mi var problem? Şu an benim için iki dakikalığına ya da otuz saniyene geri zekalı olun, tamam mı? En geri zekalı kadınlarsınız diyelim şu an. Tamam mı? Şarkının bir yerinde şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki Bir günah işledim, çok üzdüm seni, bilirim geri dönmezsin diyor. Adam ne yapmış olabilir? Bir geri zekalı gibi cevap verin. Ne yapmış olabilir?
Aldatmıştır.
Evet abi bak en geri zekalı halimizde bile bu geliyor aklımıza. Bir erkeğin iki suç olabilir. Ya tata koltuğa silerken yakalanmıştır ya da aldatmıştır. Yani erkek nasıl bir suç işleyebilir ki başka? Şarkının devamında diyor ki, telefonda söylüyor şarkıyı değil mi? Telesekretere mesaj bırakıyor, o dönem öyle. Her gece diyor seni unutmak için sevişsem de sen başkaydın benim için.
Haydi.
Oğlum sen manyak mısın? <laughs> Kadın seni biriyle aldı. Grup yapıyorum gene unutamıyorum. Manyak mısın? Yani her gece seni unutmak için sevişsem de der mi insan?
Abi sana hoş geldin diyemedik. Bu arada ikinci kısmımız da başlamış bulunuyor yani. Bir hiç bölmeyelim.
Evet.
Aramızda Yüksel Ünal var. Kendisi geldi. Abi mükemmel bir giriş.
Ne güzel bir şey burası.
Yani hiç böyle fırsat bile vermedim. Bir hoş geldin diyemedik.
Ya evet ya doğrusu ama biz gevezelik ederken kayıt akıyor gelince ben de bölemedim artık. Olan oldu yani. Evet güzel oldu yani.
Bizim yönetmen bölüyor abi.
Evet evet. Ben yükseli şeyle yorumluyorum. Yani yüksel yükle ilgili, yani bilimsel gibi. Dünyaya yük olan adam. Yüksel bir durum var yani.
Ha, yüksel
Yük oluyor falan. Yüksel bir. Cem Yılmaz hayranı bir adamım. Ben Cem Yılmaz diyorum ben ona. <laughs> Tamam, Cem Yılmaz hayranı bir adamım. Bu hayranlık da ben çok seviyorum, çok gülüyorum anlamında değil. Adamın cümle aralarını bile dinliyorum ya. Benim için çok değerli bir adam. Çok iyi bir fikir o adam. İyi bir akıl yani. İşte şöyle bir şey söylemişti ve içselleştirmek için teşne miyim neyim? Diyor ki adam, derdi olan adam diyor, sahne, hani derdi olmayan adam diyor bilet alır gelir seyreder güler kardeşim. Derdi olan adam diyor sahneye çıkıp anlatır ya. Hani bir derdi var ki sahneye çıkıp anlatıyor adam. Şimdi ben de tek kişilik bir gösteri yapıyorum. Düşündüm aslında çok duygusal bir adamım. Ben mesela gösteride bile anlatırken zaman zaman ağladığımı biliyorum. Yani bir şeyden etkileniyorum. Ottan boktan etkilenip ağladığımı biliyorum. Bir derdim var. Aslında çok temeline indiğimizde hatırlıyorum ortaokul yıllarımda ben niye şişmanım diye ağladığımı. Ben Allah'ım beni niye böyle yarattın diye bayağı ağlıyordum. Çünkü alay ediyorlar. İşte sen oraya sığacağım mı? O ekmek sana yetecek mi bilmem ne falan diye. Bir müddet sonra bunun önüne geçme çabasına giriyorsun. Örnek veriyorum. Biz Edip Akbayram'ın bir bacağının kısa olduğunu hiç konuşmayız. Çünkü adam onun önüne geçmiştir.
Evet.
İşte Zeki Müren'in cinsel yönelimiyle ilgili hiçbir espri yapılmaz mesela. Çünkü o adam onun önüne geçmiştir. Önüne geçemeyip de sadece onu kullanarak yaşayanlar da var. İşte örnek veriyorum. E, Rasim Ozan Kütahyalı mesela. İnsan yani zihinsel özelliğini bu kadar kullanarak ön plana çıkar mı? Ben mesela öyle bir adamın, ya buraları kesebilirsiniz tabii de ama gerçek yorumum şudur. Öyle bir adamın işte Ajdar gibi birinin falan programlara davet edilmesini çok insanlık dışı buluyorum. Yazık lan adamla niye alay ediyorsun? İşte var bir zihinsel özelliği. Niye adamla <laughs> alay ediyorsun yani? Velhasıl işte bu e, problemler bir müddet sonra stand-up olarak dışa vuruma dönüşebiliyor. Aslında bir savunma mekanizması. Yani iki bin dört yılından beri tanımlarımın en başına şunu koyuyorum. Ben bir adamın babasıyım. Yani ben bir babayım. E, en başta bu var. Yani ilk önce bu noktayı korumakla mükellef olduğumu düşünüyorum. Yani böyle yine adam laflar etmek değil amacım ama e, ben bir babayım. Yani ilk önce onu sağlayayım. Ondan sonra bir kocayım. E, çok sevdiğim bir eşim var.
E, ikinci eşim. E, ondan sonra neysem neyim, işte oyuncuyum, işte seslendirme yapıyorum, işte yazıp çiziyorum bir şeyler. E, işte grafik tasarımla uğraşıyorum. E, ben buyum yani ama önce dediğim gibi babayım. E tabii zorlandığım şey ne? Bölge bölge değişiyor. Yani yaptığın espriye şurada kahkaha atılırken oradakiler <laughs> falan yapıyor. Anla, anlatamayabiliyorsun bazen derdini. E, öyledir yani ebe gümecinin bile büyümek için tercih ettiği yerler var.
Peki setlerde çok fazla bulundunuz, sahnede çok fazla bulundunuz. Yani bu konuyla alakalı mesela sahnede unutamadığım ya da işte ne bileyim setlerde unutamadığım, işte setlerde bulunmakta işte çok memnun olduğum insanlar var mı ya da hiç korktuğunuz ya da hiç çalışmak istemediğiniz insanlar var mıydı?
Ya oluyor zaman zaman. Yani benim de çok şaşırdığım e, refleksler görüyorsun bazen. Ya biz tiyatroda büyümüş, hani tiyatro hocalarımız örnek almış insanlar olarak. Örnek veriyorum, set burada. Şimdi biraz sonra şurada bir sahne çekeceğiz ve çok yorgunuz. Saat gecenin üçü. Ulan şuradan şuraya giderken şu ışık ayağını al da götürüver işte, değil mi? Ay, oyuncuyum ben, onu ışıkçı götürsün falan gibi bir kibirle yaşayan insanlar gördüm. Sonra şöyle bir olaya tanık oldum. Tanık oldum derken duydum. O da bir tuhaf geldi bana. Yani bu dengeyi kurmak çok zor. Çok gevezelik ediyorum ya, bağışlayın.
Evet.
E, Sarp Akkaya'yı bilirsiniz. Hani Ezel'de Tefo'yu oynayan Sarp Akkaya çok değerli bir insandır. Arkadaşımdır da. İşte yabancı bir yapımcı ile birlikte bir film çekiyorlar, Türk yapımcı ile birlikte. Sarp işte çadırda giyinmişler. Arazi gibi bir yerdeler. Ayakkabılarını bağlamamış Sarp o esnada. Dışarıya çıkıyor işte bir şeyler içeyim falan filan derken. E, yabancı bir kız kostüm sorumlusu oradan geçerken Sarp'ın ayakkabısını görüyor. Koşa koşa gidiyor, Sarp'ın ayakkabılarını bağlayacak. Sarp bir Türk kültüründen geldiği için lütfen yani please sen İngilizce yani lütfen ben yaparım falan filan. Yani hani utanıyor kız, ayakkabılarını bağlıyor çünkü. Kız Sarp'a bir yanıt veriyor ve bana da ders oluyor. Diyor ki müsaade eder misiniz işimi yapayım diyor. Ya bu çok önemli bir şey. Çünkü sette Sarp'ın ayakkabısının bağcığı çözükse Sarp'a hiç kimse bir şey demeyecek. Hemen kostümcüyü çağırın, ne bu diyecek. O yüzden bırak işimi yapayım diyor. Bizde e, e, bazen kibarlık e, kibire dönüşebiliyor. Yani garson var burada. İşte bir şeker daha istiyorsun mesela kahvene. Şunu dediğin anda bir tuhaf olabiliyor. Çok özür dilerim, ben zahmet olmazsa bir şeker daha alabilir miyim dediğin anda çok affedersiniz sanki tuvaletimi yaptım siler misin der gibi. Adamın işi bu. Yani sen böyle isteyince onun işini çok aşağılıyormuşsun gibi oluyor. Ee, anlatabildim mi demek istediğim? Yani bu çok ince bir çizgi. Yani adamı niye o hale getiriyorsun ki kardeşim bir şeker daha vereceğim mi? Hemen abi diyecek, getirecek. Ya da bir şeker daha verir misiniz? Ya bu kadar incelmeye gerek yok. Çok doğru bir örnek mi bilmiyorum da espri olsun diye uçağa binerken işte o e, Kıza hani ya da adama e, işte cam kenarı olursa çok iyi olur, şişmanım ben diyorum. Estağfurullah diyor. Çok zoruma gidiyor. Yani sanki ben bilmem nenin evladıyım dedim. Yani o şişmanım diyorum, estağfurullah diyorum.
Görmüyor musun?
Oğlum şişmanım ya işte. Yani <laughs> kötü bir şey demedim yani. Bu, bu kibarlık bazen hakarete dönüşebiliyor. Almanya'dan dönüyoruz.
Oha. <laughs> Harbiden kaldığı yerden devam ediyor.
Oğlum ben gösteri yapan bir adamım ya.
Biraz geri, geriye aldım.
Bütün, bütün hikayem böyle. Ya abim çok kibar bir adam. Yani benimle hiç benzemiyor. Küçükken daha da farklıydık. Bir uçurum vardı yani aramızda. Bu arada abimle aramızda bir yaş var. Yani bir yaş var. Yani bak bir yaş değil, bir yaş. Bu önemli bir şey çünkü rakam belirtiyorum.
Bir yer.
Neyse. <laughs> Ruh hastası gibi değil mi? Neyse Almanya'dan, Almanya sınırından girdi babam. Kaç yaşındayız? İşte sekiz dokuz. Yani ben özür dilerim dokuz on ya da altı yedi. Hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum. Bir Türkiye'ye gelişimiz yani. Edirne sınırından bir girdik. Babam vatanına gelir gelmez ne gördüyse alıyor. Karpuz al, şeftali al, al, al. Alınanı yiyoruz arkada. Abim de babamın yanında oturuyor. Bir müddet sonra hani böyle çok fazla sebze meyve yedikten sonra ihanete uğrama sancısı gelir ya böyle böyle. <laughs> Diye böyle hani böyle ihanet sancısı böyle. Ben de kütür kütür böyle dedim. Ulan ben ne yediysem abim de yedi. Babamın yanında oturuyor ve sürekli abim böyle. <laughs> Bu arabayı da geçtik babacığım. <laughs> Şu an dörde taktın galiba. Evet. Abim böyle Göksel Arsoy.
Hiçbir şey yok.
Ya kibar ve hiç hareket yok. Ben iki dakikada bir arabayı durdur, arabayı durdur falan diye böyle. İstersen durdurma. Çocuğum ben. Takla atarak yaparım yani. Hiç yani çok, hani çok kötüyüm. Hadi sağa çekiyoruz. O şoförün gerginliği vardır ya. Geçmişini bilmem ne yaptım falan filan diye babam sürekli böyle. Hadi sağa çekiyoruz. Ben bızdık bızdık hadi gene de bızdık bızdık hayal ettiniz mi? Gözünüzün önünde neyse. Gene biniyoruz. on dakika sonra arabayı durdurun, arabayı durdurun falan filan. üç beş durdurmadan sonra arabanın içinde müthiş bir gerginlik böyle. Babam çok sinirli artık.
Yine durduracak mı?
Tabii yani. Ama benim bitti olay. Ben böyle sakin böyle. Ah, ah falan filan diye.
Giren çıktı. Bence bir kere de bana çık.
Abimden hiç ses çıkmıyor. Yani hiç böyle asfalt sesi var arabanın içinde böyle. Bir ara ön taraftan şöyle bir ses geldi bak şöyle. Babacığım sıçıyorum galiba. <laughs>
Almanya bizi kıskanıyor mu?
Ya tabii ki kıskanıyor oğlum. <laughs> Mesela bizde şey var, e, mantı var. Onlarda mantık yok. Hani <laughs>
Bir ülkede erkek arkadaşına böbreğini veren Colin Lee isimli kadın nakilden on ay sonra aldatılıp terk edilmiş.
bir dünya e, cenneti düşündüğümüzde, bu bir istatistikçinin söylediği şey benim değil yani. Dünya cenneti düşündüğümüzde örnek verelim. Bu örnekler çoğaltılabilir. Mesela İngilizleri polis yapalım. E, Fransızları aşçı yapalım. Macarları mimar yapalım. Patronları Alman yapalım mesela. Aşkı ve sevdayı Türklere bırakalım diyor istatistikçi. Çünkü en iyi biz yaşarmışız bu duyguyu. Ve hala ölülerinin arkasından ağıt yakan bir toplumuz biz. Bu çok önemli bir şey. Fakat bir dünya cehennemi düşündüğümüzde İşte Bulgarları aşçı yapalım mesela. Ya da işte ne bileyim Çinlileri polis yapalım. İşte Almanları mimar yapalım falan filan. Böyle örnekler çoğaltılabilir. Şu an atıyorum kafadan. Organizasyonu da Türklere bırakalım diyor kadın. Yani çünkü yani kabul edelim işte yıllar önce Antalya'da Avrupa'nın en büyük hayvan barınağını açarken bizimkiler koyun kesti. Yani Haytap Başkanı'nın ambulansla falan götürdüler. Yani ona çatır çatır kestiler koyunu. Hayvan barınağının açılışında. Geçen tansiyonum yükseldi diyor. Dedim ne kadar yükselebilir senin tansiyonu yani. Ben onu elimle basarım dedim. Ya sen şey yapma diye yani.
Evet. O zaman biz size çok teşekkür ederiz.
Almanya'dan geldim. E, T R T'de Almanca haberler başlayınca fenalaşan arkadaşlarım vardı benim. Yani kadın Almanca hükümet devrildi diyor. Adam devriliyor yani izlerken. Hakikaten neyi? Hani bu, bu mevzuyu mu konuşalım? Pornografik mevzuyu. Ya biraz da aslında o hani porno e, filmi izlerken ben mesela benim dilimle konuşan biri büyüyü bozabilir diye korkuyorum yani.
Şayka. O değişik.
Yani mesela evet yani mesela dur betona basma. Yani <laughs> gibi ya yavaş biraz yavaş mesela hani mesela yavaş biraz yavaş diye bağıran bir kadın konsantreni bozabilir ama bunu Almanca söylediği zaman <laughs> zaten hani bu filmleri biz niye seviyoruz?
Serdar var mesela.
Şimdi kabul edelim işte Kurtlar Vadisi diye bir dizi var, Çukur diye bir dizi var mesela. Ya benim hiç kalemim mi bu diziler? Hayır değil, kabul edelim yani ben o dünyanın adamı değilim ama bir zevk alıyorum seyrederken. Adam parmağını indir diyor, indirmiyorum diyor, parmağını vuruyorlar. Çünkü gün içinde benim bunu yapmak istediğim o kadar çok insan var ki. Benim yerime yapan birini görünce haz alıyorum. İşte porno da öyle bir şey. <laughs> Anlatabildim mi?
Benim bir sorum olacak. Bir, bir kendimce bir e, çözümlemem var. Türkiye'de genel olarak bir erken gelme sıkıntısı var bence.
Neye göre, kime göre? Neyse tamam.
Bence var. Yani arkadaşlarımdan da dinliyorum. Zamanında Sine beş vardı. Sine beş beş dakika boyunca şifresiz verip sonra şifreye giriyordu.
Hı.
O şifreye girene kadar, yani şifreye gelmesin diye o an hemen bence acele ediyordu.
İşini bitir, acele et yani. Tabii.
Bir dönem yalan oldu diye düşünüyorum. Sizin, sizin fikriniz?
Vallahi doğru bir tespit ama e, hani esprinin üstüne espri yapmak değil amacım. O dönemde bir atasözü çıktı ki hala bizim jenerasyon tarafından kullanılıyor. Abazana Sine beş net görünürmüş Tamer. Yani derken boşalma var bir de yani daha hani erken ama derken daha yani hani, hani seks yani erkeni bırak derken boşalma çok kötü bir şey o yani hani.
Derken boşanmış.
Tabii tabii. <laughs> Tabii o vurgulamayı iyi yapmak.
Bizim yönetmende öyle bir sıkıntı var.
Derken boşalma yani.
Ama grup yapıyor.
Derken boşalma çok <laughs> büyük problem yani.
Çok kötü. Oh.
Vurgu tonu çok önemli. Bakın hani Almanya'dan geliş hikayesi vardı ya. Bak seslendirme, vurgu tonu, cinsellik hepsini toparlayan bir anı.
Derken boşaldım.
Öyle bir insanım yani. Derken <laughs> falan.
Hı. Neyse. Ah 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 ah.
Sen taklidi yapma boşver.
Şey e, <laughs> bir de şeyden yöresel bir ağız var ya böyle hani geliyorum yerine varıyorum varıyorum falan.
Ne?
Neyse. İşte o yüzden diyorum yabancı dilde seyretmekte fayda var yani. Şimdi bir Alman köylüsünün oynadığı, sen farkına bile varamazsın o Almanın köylü olduğunu.
Yoldayım.
Belki varıyorum varıyorum diye bağırıyor. Hani neyse. Ya çirkin şeyler konuşturtmayın bana ya. Bak Pervin Budak. <laughs> Neyse. Almanya'dan geldik. Bütün deterjanların adı Tursil, bütün margarinlerin adı Sana'dır. Yani o dönem öyledir. Ekmeğe Sana'yı çaldın mıydı falan derler. İşte Tursil dök derler. Yani adı odur yani.
Aynen.
Neyse. Rahmetli anneannem, rahmetli Celal amcaya, anılarımda ne kadar rahmetli var ya, yaşlanıyor mu neyi? Git dedi Celal amcandan dedi, sana al gel dedi. Hani margarin al gel dedi. Ben Sana'nın ne olduğunu bilmiyorum. Komutu aldım gidiyorum. Türkçe bilmiyorum ki. Gittim Celal amcaya dedim ki, Celal amca dedim bana verecekmişsin dedim. Böyle baktı, bir bakıştık böyle. Ben de Vicky gibi duruyorum böyle yani küçücüğüm daha dokuz yaşındayım yani. Saçlarım ortadan ayrılmış simsiyah böyle falan filan.
Bir yokluyor yani acaba verse.
Böyle bak.
Sana mı?
Ne istediler oğlum senden dedi. Ne istediler oğlum senden dedi. Bak vurgu tonu çok önemli. Dedim ki anneannem sana al gel dedi. Ondan dedim falan filan. Öyle desen adamın aklına bir türlü şey geliyor dedi. Hani <laughs> şimdi ben Celal amcaya Celal amca bana verecekmişsin desem şu an burada başka bir konuk vardı. Ama ben Celal amcaya Celal amca bana verecekmişsin deyince hani oğlumu verin bana gibi bir masumiyet ya bana verecekmişsin.
Tonlamadan.
Tonlamadan yırttım yani. Mesela Nesrin de hiç öğretemediğim, daha sonra öğretmek haddim değil de hani anlatamadığım derdim. Mesela ne yiyeceğim bir tanem diyorum, yumurta diyor. Ya yumurta diye bir ürün yok. Anladın mı? Hani orası Kastamonu. Hani yumurta. E yanında peynir de yersin sen o zaman. Ekmek de yiyeceksin mi? Hani bu anlatabiliyor muyum? Bunu, yani vurgu tonu çok önemli. Mesela bir skeç çekiyorduk. Skeçte Nesrin'in şöyle demesi gerekiyor. İşte niçin böyle yaptınız Mehmet Efendi diyorum. Bodrum bazlaması gibi yüzüme bakıyor. Cümle bu. Nesrin nasıl söylüyor? Niçin böyle yaptınız işte Mehmet Efendi diyorum. Bodrum bazlaması gibi yüzüme bakıyor. Bodrum bazlaması dersen misafir odası gibi oluyor. Yani Bodrum'da yapılan bazlama. Bodrum bazlaması oradaki anlatıp bakın tamam özür dilerim. Bir tam örnek vereceğim.
Canım bazlama çekti.
Ha dur şimdi.
Vallahi. Ben de onu düşünüyordum ya.
Dur şimdi. Dur şimdi bazlamayın.
Bazlama yağ.
Tamam. Sen de bazlı oldun artık falan. <laughs> Neyse bak şimdi. Aydın kelimesini kullanacağım üç kere. Tamam bak şimdi. Aydın'da Aydın adında bir arkadaşım var. Kendisi çok aydın bir insandır. Şimdi yanlış vurgu. Aydın'da Aydın adında bir arkadaşım var. Kendisi çok aydın bir insandır. O olmadı. Anladın mı? Vurgu tonu çok önemli. Tamer porno mesela eş anlamlı falan. <laughs> Kavuşmakla vuslat aynı olur mu ya? Hiç hazanla kış aynı olur mu? Anlatabildim mi? Yani hasretle özlem aynı olur mu? Azıcık egomu okşayın ya. Vallahi delireceğim ben ya.
Abi biz senin hayranınız.
Hayır, hayır bak şimdi, bak size yemin ediyorum bak bak delireceğim ben.
Gir. Gir gir.
Bak dur çok okşamayın, yaşım kırk sekiz ama hani <laughs> içim on sekiz falan.
Girsenize.
Çok sallanma kibar yarım, cahilim aklım gider diye bir türkü var. Neyse.
Kamera açık kalsın.
Ya bak şimdi mesela havaalanında iniyorum. Böyle güya siz falan, <laughs> evet fotoğraf çek, fotoğraf çek, fotoğraf çek falan. Mahalleye geliyorum, fotoğraflar, fotoğraflar. Aa, mahallemizin sanatçısı falan. Eve geliyorum, annem veriyor A yüz bir torbasını. Çöp döktürüyor bana. Diyorum annem bak ben ünlüyüm diyorum. Bak, dünyaca ünlü falan filan. Nazmi amcan oraya dökme, kokuyor orası diyor. Toros peynircinin oraya dök.
Hala devam.
Böyle devam. Size yemin ediyorum İstanbul'a gidip geliyorum ya dizi çekimleri bilmem neler. Vallahi billahi artık giderken çöp döken dönerken yoğurt alan bir adama dönüştüm İstanbul'a. Yani <laughs> öyle bir mahalleye dönüştü. Mesela işte sigara sağlığa zararlıdır. Altını çizerek söylüyorum ama e, Ahmet Kaya'yı takip ederek onun içtiği markaları içmek gibi falan böyle hani.
Aynen.
Böyle. Hani.
Instagram'a takip ediyoruz değil mi?
Kim? Ahmet Kaya mı? <laughs> Ay ne olur ne olur sevda sır ilen olur. Gözdür alemi gezer de gönül bir ilen olur diyor türküde. Aslında bu bir yaşam pratiği. Yani Uğur Yücel'i sadece ekranda görmek istiyorum. Onun özel hayatından bana ne, niye bundan bahsediyorsunuz? Yani işte örnek veriyorum, Ahmet Kaya dinliyorsun. Onun siyasi görüşü ya da yorumuyla ilgili televizyonda bir şey dinlettiriyorlar bana. Dinlettirmeyin. Yani bu, bu büyüyü bozmayın, anlatabildim mi? Gerek yok. Mesela Fatma Girik neden bu kadar yüceydi? Allah rahmet eylesin, ondan almış olalım.
Evet.
Çünkü onun özel hayatıyla ilgili bir şey görmedik. Annemiz, babamız, ya hepimiz kabul edelim. Şu an çok hafif meşrep bir laf edeceğim ama hepimizin nasıl dünyaya geldi anatomik olarak ortada. Ama biz annemizle babamızı öyle hayal etmeyiz. Mahremdir o. O saklandığı zaman güzeldir. Tohum toprak altında kalınca yeşerir. İşte o yüzden o dönem mesela Ahmet Kaya çok gizemli bir şeydi. Mış mış diye hikayeler duyuyorduk. Ufacık ayrıntıyı yakalamaya çalışıyorsun falan. Daha büyülü bir dünyaydı ve daha sevecen duruyordu. Ama şimdi çanak çömlek patladı yani her şey bozuldu. Babamla nasıl öpüştüklerini falan bilmiyorum. Sorulmaz çünkü anneye öyle bir şey. Mürşide'ye sorulabilirdi ama tanışamadık. Tanışamayız da artık. Ben bir bakıyorum ona, oğlum diyor, ben bir evlada dönüşüyorum. Annem diyorum, o da bir anneye dönüşüyor. Yani bu aynada o bir anne, o aynada ben bir evlada dönüşüyorum. Ve iyi ki diyorum bu aynalar var. E, çünkü insan bu aynalarda görüyor kendini ve saçını tarıyor. E, eve gittiğim zaman Nesrin bana öyle kocaymışım gibi bakıyor ki aklıma koca olmak geliyor. Telefon açtığımda oğlum öyle bir babam diyor ki hemen baba olduğumu hatırlıyorum. Yani bu aynalar çok önemli hayatımızda. E, bugün e, bu aynada kendimi çok yakışıklı hissettim. Çok teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Onurlandırdınız bizi. Gel. Söyleyemedim. Çok değerli bir gündü.
Eyvallah, sağ olun. Benim için de öyleydi. Çok keyifliydi. Sağ olun.
Ve Yüksel Ünal!
Ben
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
abi böyle bir cümle kurdum, ben konuşamıyorum şu an.
Bir dakika. Çok
Şey
Senin ben diyormuş.
Yok yok. Şehirlisin ya.
S S alacağız.
Bir gülümseyebilirsek bizim için.
Kars kaşarı. Ama tekerlek olan.
Fotoğraf çekildik.